Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El mektubü thalithu ve tis'un, 93. mektup ila İskender Han el-Luti. İskender Han'a İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektubu göndermiş. Fit tahrizi, teşvik etmek, heveslendirmek. Ala sarfil evgati ila zikrillahi subhanehu ve teala, vakitleri Allah yolunda tüketmek, Allah'ın zikrine harcamaya teşvik hakkında bir mektup. Yenbeği gerekir, sarful evgati, vakitleri harcamak, vakitleri tüketmek, ila zikrillahi teala, Allah'ı zikretme yolunda, Allah'ın zikir yolunda vakitleri tüketmek, harcamak gerekir. Neden sonra? Ba'de edâi salavatil hamsi ma'al cemaati. 5 vakit namazı cemaatle kıldıktan sonra. Allah'ım hepimize nasip eylesin. Daha neden sonra? Ve edâi sünenir ravatibi. Bir de namazların önünde ve arkasında olan revatip sünnetleri veya diğer sünnet namazları kıldıktan sonra vakitleri, diğer kalan vakitleri Allah yolunda harcamak lazım. Allah'a zikretme yolunda harcamak lazım. Ve la yeştegile bi gayrihi. Başka şeyle meşgul olmamak lazım. Sevaun kâne vaktel ekli. İster bu vakit yemek vakti olsun, evin nevmi, isterse uyku olsun, evil meşyi, isterse yürümek olsun. Bu vakitlerde bile zikretmek lazım. Tabi hepsinin kendine göre bir zikri var. Yemekteki zikir nedir? Yemeğe besmeleyle başlamak. Yemek yerken tefekkür etmek. Bu yemek nereden geldi? Rengi, tadı, kokusu. Allah kimleri hizmet ettirdi bu yemeği bize getirene kadar? Değil mi? Bunları düşünmek. Yemekteki zikir bu oluyor. Yoksa yemek yerken bir taraftan da Allah Allah, la ilahe illallah desen nasıl yemek yiyeceksin? Veya salihlerden, Allah dostlarından bahsetmek de yine aynı şekildedir. Yemeğin zikri böyle olur. Tefekkür etmek. Evin nevmi, uyku. Uykuda insan nasıl zikredecek? Yatarken abdestli yatarsan, efendim, üç İhlas, bir felak, bir nas avucunun içine okuyup, Fatiha okuyup bütün bedenini sıvazlarsan ve zikir üzere yatarsan, sanki kalkana kadar, uyanana kadar o zikri yapmış gibi yazılıyor. Uykudaki zikir de bu. Evil meşyi veya yürürken zikretmek. Bu da yürürken insan nasıl zikredecek? Başı önde, nazar ber kadem.
Başı önde olacak, ayağının ucuna bakacak, böyle sağa sola bakmayacak. İşte o zaman zikir üzere olmuş oluyor. Allah cümlemize becerttirsin inşallah. Vekat büyyine leküm tarikul zikri. Bir de tarikat zikri var. Bu size beyan olundu. Biliyorsunuz İslam'ın üç cüzü var. İlim, amel, ihlas. İlim, amel, ihlas. İlim, işte bu sohbet meclislerinden öğrenirsin, kitaplardan öğrenirsin efendim. İlmi bir şekilde öğrenirsin. Öğrenmemiz de lazım zaten. İlim de öğrenmemiz lazım. Ve o öğrendiğimiz ilimle de amel etmemiz lazım. İkinci ayak amel ayağı. Öğrendiğimiz ilimle amel etmek. Abdesti nasıl alacağız? Bunu öğrendik ve öğrendiğimiz gibi yapıyoruz. Namazı nasıl kılacağız? Onu öğrendik, öğrendiğimiz gibi yapıyoruz. Haramları öğrendik, kaçacağız. İşte az önce hocamız anlattı, içkiden kaçacağız. Zinadan, kumardan, bunlardan kaçacağız. Bu amel olmuş oluyor. Bir de üçüncü cüzü var, üçüncü parçası var. Bu da ihlas. Bunu kitaplardan öğrenmek mümkün değil. Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu buyurmuş ki ihlas üzerine, tarikat üzerine yazılmış Şiratül İslam diye bir kitap var. O kitabın tamamını okusanız, hem de 10 kere okusanız yine ihlas sahibi olamazsınız. Veyahut da o kitabı böyle parça parça yiyip yutsanız yine ihlas sahibi olamazsınız. Peki nasıl olacak bu ihlas? Nasıl elde edeceğiz bu ihlası? Samimiyet, Allah rızası için yapmak. Bunu nasıl becereceğiz? İşte bu da tarikatla olacak. Zikrullah ile olacak. Bir şeyh efendinin dizinin dibine diz çöküp, tamam, ondan bu öğrenilecek ve bu yol üzere zikrullah'a çalışılacak. Kalpten masiva dediğimiz, malayani dediğimiz şeyler ve bütün sevgiler kalpten çıkarılacak. Kalbe Allah'ın sevgisi dolacak. İşte o zaman ihlası elde etmiş olacağız. Allah'ım bunu da nasip eylesin inşallah. فَيَنْبَغِي الْاِشْتِغَالُ بِهِ بِهَذَا الطَّرِيقِ الْمَعْهُودِ. İşte bu almış olduğun vazifeyle meşgul olmak gerekir. فَاِنْ دَرَأَ الْفُتُورُ عَلَى الْجَمِعِيَّةِ. İnsan <clears throat> manevi yolda ilerlerken veya tarikat dersinde veya işte namazlarında vesaire böyle bir gevşeklik gelirse يَنْبَغِي الْبَحْثُ عَنْ sebebi zâlikel futur. İnsan kendi kendine soracak. Ya ben ne güzel namazlarımı kılıyordum, feyiz alıyordum. Tesbih çekiyordum, feyiz alıyordum. İşte sohbet meclislerinde rahat oturuyordum böyle. Ben şu aralar bende bu hal yok. Darlanıyorum yani. Namaz kılarken darlanıyorum. Tesbih çekerken darlanıyorum. Kur'an okurken darlanıyorum. Zorlanıyorum. Yani bir gevşeklik gelmiş.
İşte insan kendi kendine diyor bunu soracak. Neden oldu acaba? Bunun sebebi nedir? Bunu araştıracak. Ve tayinuhu ve teşhisuhu evvelen. Bunu bir tayin edecek. Aynı hasta gibi. Önce hasta doktora gidiyor. Değil mi? Hastalığını teşhis ettiriyor. Tayin ediyor. Sümme teşebbuhu bi esbabi telafi taksir saniyen. İkinci olarak da bu noksanlığı, bu gevşekliği gidermenin telafisine, çaresine, ilacına bakacak. Evet. Ve yenbagi gerekir et-teveccühü ilel hakkı subhanehu, Allah'a yönelmek lazım. Allah'a yönelmek lazım. Hem de nasıl? Bil ilticai, Allah'a sığınarak. İltica ne demek iltica? Hani bazıları başka memleketlere iltica ediyor ya veya Türkiye'ye iltica edenler, sığınanlar oluyor. Bizim de Allah'a sığınmamız lazım. Çünkü Allah'ın kapısından başka, Allah'tan başka sığınacağımız, gideceğimiz hiçbir yer yok. Ve tazarru'i taammi, böyle tam bir boyun kırıklığı içerisinde, böyle ağa gibi sığınıyorsun ama sığınmacı olmuşsun ama gelmişsin o memleket dava atıyorsun yani. O da olmaz şimdi. Sığınmacıysan sığınmacı gibi duracaksın yani, değil mi? Şimdi Allah'a sığınıyorsun ama yani kafan hala dimdik. Öyle de olmaz. Boyun kırıklığı içerisinde tazarru ile Allah'a sığınmak lazım. Ve en yes'elehu subhanehu def'a zulmetil futur ve taksir, ve Allah'tan o boyun kırıklığıyla Ya Rabbi benden bu gevşekliği al, bu noksanlığı al diye Allah'tan istemek, dua etmek lazım. Ve yetevessele bi şeyhillezî uhize anhu zikir, ve kendisinden zikir almış olduğun o şeyh efendiyi de, Allah dostunu da buna duanın kabulüne vesile kılmak gerekir. Ya Rabbi Peygamber Efendimizin hürmetine diyoruz. Ya Rabbi falanca dostunun hürmetine diyoruz. O dostlarını vesile ederek Allah'a dua etmek lazım. Vallahu subhanehul müyessiru külle asir. Bütün zorlukları kolay eden Allah'tır. Allah'ın bütün zorlukları kolaylaştırsın inşallah. Vesselam.